Flatiron Binası, New York'un ikonik yapısı. 1903 yılında tamamlanan Flatiron Binası New Yorklular arasında rüzgarın esmesi halinde enkazın ne kadar uzağa uçacağına dair iddialara konu olmuştur. Ancak, yapımından bir asır sonra bile, Flatiron Binası hala etkileyici bir kentsel şaheser olarak varlığını sürdürmektedir. Flatiron Building olarak da bilinen bu yapı, New York City'de 23. Cadde ile Fifth Avenue'nun kesiştiği yerde bulunmaktadır. 22 katlı bu üçgen yapı, gemi kemeri şeklinde olup 285 feet, yaklaşık 87 metre, yüksekliğe ulaşmaktadır. Yuvarlak ucu ise sadece 2 metre genişliğindedir. Şehirdeki en eski gökdelenlerden biri olan Flatiron Binası, New York şehrinin simgesi haline gelmiş ve National Historic Landmark olarak ilan edilmiştir. Bugün bile, binanın yanında yürürken şaşkınlık uyandırmaya devam etmektedir. Bu durum, geçen yüzyılın başında gelip geçenlerin hissettiklerinden pek farklı değildir. Flatiron Binası, mimari tasarımı ve tarihi önemiyle New York'un en ikonik yapılarından biri olarak kabul edilmektedir. Bu bina, hem yerel halk hem de turistler için büyük bir ilgi odağı olmaya devam etmektedir.